Sevgili seyirciler, son dönemde belki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin işte Balyoz'la, Ergenekon'la anıldığını görüyoruz ama tabii Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde çok ilginç gelişmeler oluyor. Dikkat çekici gelişmeler oluyor. Aslında yeni değil bu. Uzun bir dönemdir. Özellikle astsubayların özelinde, uzman çavuşların özelinde Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde özlük hakları arayışları var. Bu da huzursuzluklara neden oluyor. Belki arada geçiyor. Zaman zaman haberlere, gazetelerde, televizyonlarda dikkatinizi çekiyor ya da çekmiyor ama dikkat çeken bir haber vardı dün. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden astsubay son zamanlarda artış var, ayrılışlarda artış var. Son 2 ayda rakam verelim. 710 subay ve 1308 astsubay Türk Silahlı Kuvvetleri'nden istifa ederek ayrıldı. Neden bu istifalar yaşanıyor? Ankara stüdyomuza dönelim. TEMAD Genel Başkanı Sayın Ahmet Keser var. Konuğumuz. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
İyi yayınlar Erkan Bey.
Çok teşekkür ederiz. Sizi dönem dönem biz de alıyoruz. Başka programcı arkadaşlarımız, gazeteci arkadaşlarımız da alıyor ama tabii şimdi rakamları konuşacağız. Sizi alıyoruz dedik. Acaba diyorum sizi bir önceki aldığımız dönemden bu döneme astsubayların sorunlarında herhangi bir ilerleme, çözüm anlamında bir ilerleme var mı?
Herhangi bir ilerleme yok. Sadece iyi niyet cümleleri var. Yapacağız, edeceğiz gibi bir takım cümleler kuruluyor. Onun ötesinde somut bir çalışma, daha doğrusu somut bir sonuç yok.
Evet. Şimdi gelelim şu rakamlara. Dün bunu gördüğümüzde yani Türk Silahlı Kuvvetleri netice itibariyle dünyanın sayılı ordularından bir tanesi ama yani bu rakam hiç azımsanacak bir rakam değil. Yani netice itibariyle 710 tane de subay var. Bilmiyorum bunlarla ilgili de bir malumatınız varsa paylaşırsanız seviniriz ama siz netice itibariyle astsubayları temsil ediyorsunuz. 1308 astsubay hiç de az bir rakam değil bu. Bunların sebeplerini tabii tek tek baktınız mı onu da bilmiyorum ama ne kadarı, yüzde kaçı sizin bu aylardır belki de yılı buldu, yıllardır bahsettiğiniz sorunlarla alakalı?
Şimdi astsubay, subay istifalarından söz ediyoruz da ben bir şey söyleyeyim. Genelkurmay Başkanı da istifa ederse şaşırmayın. Türk Silahlı Kuvvetleri artık SOS vermeye başladı. Rakamlar gerçekten çok ciddi. Rakamlara paralel uygulamalar da Türk Silahlı Kuvvetleri personeli çok ciddi olarak rahatsız ediyor.
Ben Sayın Milli Savunma Bakanı'nın vermiş olduğu resmi rakamdan söz etmek istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde son 5 yılda 22 bin tane profesyonel emekli ya da istifa etti. Tekrar söylüyorum, 22 bin personel emekli oldu ya da istifa etti. Bunun kara kuvvetleri karşılığı birlik bazında bir ölçekleme gerekiyorsa 40 tane Tugay'a tekabül ediyor. Yakın tarihte de 70 bin asker Türk Silahlı Kuvvetleri'nden 15 aydan 12 aya inen bir askerlik kısaltması sonucunda ayrılacak ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki bu 70 binin de görevleri tabii ki alt kademedeki profesyonellerin üstüne devredilecek. Bunun adı ciddi bir mobbing, ciddi bir iş yükü demek. Şimdi rakamları konuştuk. Bir olaydan yola çıkarak bu noktaya nasıl geliniyor? Neden insanlar ayrılıyor? Buna bir örnekleme vermek istiyorum. Bakın Kıbrıs'ta birkaç gün evvel bir olay oldu. Bir astsubayımızı alay komutanı Kurmay Albay fena halde hırpaladı, dövdü. Şimdi biz Türk Emekli Astsubaylar Derneği olarak bu olayı duyunca Hukuk Komisyon Başkanımız derhal olaya el koydu ve ilgili şahıslar hakkında Genelkurmay Başkanlığı'na suç duyurusunda bulunarak süreç başlattı. Şimdi bunun ardından gelişen olaylar, mobbinge, bizi mobbinge veya adaletsizliğe getiren olaylar. Bundan bir örnek vermek istiyorum. Bu olayın ardından sanık olarak ifadesi alınması gereken alay komutanı idari tahkikat heyeti olarak oluşturulan yan tümenin tümen komutanı yanında oturuyor. Buradaki mağdur astsubayımız odaya onların huzurunda çağrılıyor. Tam 12 saat bu arkadaşımızın gece 12'ye kadar ifadesi alınıyor. Biz Türk Silahlı Kuvvetleri'nde adalet tesis edilsin, yanlışlar, hukuksuzluklar ortaya çıkartılsın diye müracaat ediyoruz. Sanık durumunda olabilecek kişi orada idari tahkikat heyetine eş başkanlık yapıyor. Buradaki mağdur şahıs sorgulamaya alınıyor. Bunun öncesinde de personel bu durumdan dolayı askeri hastaneye çıktığında askeri hastanenin psikiyatri kısmının verdiği raporsa içler acısı bir şey. Bulunduğu durumu kabullenememe durumu. Yani bir tür sendromdan bahsediyor. Bu neyi çağrıştırıyor biliyor musunuz? Kölelik yıllarında Amerika'da köleliği kabul etmeyen insanlara konulan bir hastalık teşhisi vardı. Köleliği kabul etmiyor, bulunduğu durumu kabul etmiyor diye konulan bir teşhisti. Şimdi bu durum, bakın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bütününde duyulmuş vaziyette. İdarenin bu konuyla ilgili yaklaşımını bütün personel izliyor. Subayı da izliyor, astsubayı da izliyor, erbaşı da izliyor, uzman erbaşı da izliyor. Şimdi birlik komutanlığı bu konuyla ilgili 3 gün içerisinde işlem yapması gerekiyorken, bu konuyla ilgili askeri mahkemeler kuruluş ve yargılama usulü kanununun 95'e 2 maddesi 3 gün içerisinde işlem yapmak gerekiyor. 8 saat içerisinde de bunun raporunun ilgili komutanlığa göndermesi gerekiyor diyorken ilgili komutanlığa gönderilmemiş. Biz göndermişiz.
3 gün içerisinde işlem yapılmamış, biz işlem yapılsın demişiz. Şimdi olayı nasıl kapatırız? Oradaki alay komutanı nasıl kurtarırız? Olayına giriyoruz. Bu tür kurtarmalarla, bu tür hukuksuzluklarla, bu tür uygulamalarla bu orduyu bir arada tutamıyorsunuz. Alay komutanını şahıs tümen komutanına şikayet ediyor. Tümen komutanı yaptı daha içler acısı. Bir kutu çikolata veriyor arkadaşımıza. Al bunu götür ailene, ağzın tatlansın. Şimdi tersinden okuyor. O astsubay alay komutanını dövseydi ve olay tümen komutanına intikal etseydi, tümen komutanı alay komutanı al bir kutu çikolata git ağzın tatlansın eşine yer der miydi? Yoksa anında tutuklatır mıydı? Şimdi çifte standart, bu ordudaki çifte standart bu orduyu bitirme noktasına getiriyor. Rakamlar SOS veriyor. Söylüyorum, son 5 yılda 22 bin personel ayrılıyor. Şimdi tabanda çok ciddi bir infial var.
Evet, bunu yazalım arkadaşlar. Son 5 yılda 22 bin personel, bu çok büyük bir rakam. Sayın Keser'in de söylediği gibi.
Bunu ben söylemedim. Bunu Milli Savunma Bakanı resmi ağzından söylemiş rakamlar. Son 5 yılda. Bunun karşılığı ne biliyor musunuz? 40 tane tugay demek. Yani vücudunuzun azaları sürekli azalıyor, eksiliyor. Vücudun bir bölümü ayakta kalıyor ve yaşıyor diyorsunuz. Buna sağlıklı bir durum tanımlaması yapıyorsunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki bu tür hukuksuzluklar devam ederse, bu tür adaletsizlikler devam ederse, ki bu adaletsizlikler hukuki uygulamaların yanında ekonomik uygulamalarda da var. İnsanlar kendisine ait, oraya artık ait hissetmemeye başladı. Subaylar için de geçerli olmaya başladı bu durum. Ha, subayların sorunları ekonomik değil, daha farklı sorunlar ama subayların çok ciddi hukuksuzluk ve ekonomik sorunları var.
Ahmet Bey, evet, çok kısa üzerinden geçelim. Başka sorunlar dediniz. Onun öyle çok fazla hani üzerinde siz netice itibariyle astsubayları temsil ediyorsunuz. O subay meselesi son dönemde yaşanan bu balyoz, Ergenekon hadiseleriyle ilgili olabilir mi?
Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki subaylarda da ciddi bir hırpalanmışlık var. Bakın biz Ankara'da yaşıyoruz. Ankara'da Kızılay'da bundan 5-10 sene evvelinde resmi kıyafette subaylar, astsubaylar gezerdi. Öğle yemeklerini yerdi. Biraz bir yerde oturur, çay içer, kahve içer, birliğine, karargahına öyle giderdi. Bugün öğleyin çıkın bir tane resmi kıyafette personele rastlayamazsınız. Bunun adı ne? Küskünlük ve içe dönüklük. Bu küskünlük ve içe dönüklüğün onarılması gerekiyor. Kim tarafından onarılacak? Genelkurmay Başkanlığı tarafından da onarılacak, siyaset tarafından da onarılacak. Türk Silahlı Kuvvetleri ciddi bir hırpalanmışlık yaşıyor. Tabii astsubaylar da bu hırpanılmışlığın tabanda olan kesimi olarak çok ciddi olarak karşılığında sıkıntı yaşıyor. Nasıl sıkıntı yaşıyor? Bu içe dönüklük, subaylardaki bu içe dönüklük aşağıya yansımaya başlıyor. Yani insanlar, komuta katının üst tarafındaki insanlar artık bu sıkıntılarını, kırgınlıklarını kızgınlığa dönüştürdüler. Kızgınlıklarını öfkeye dönüştürdüler. Bunu nereye yansıtacaklar? Sokağa mı yansıtacaklar? Birlik içerisine yansıtıyorlar. Birlik içerisine yansıttığınız zaman da böyle şiddet ortaya çıkıyor.
Evet. Şeyi de soralım Ahmet Bey. 12 aya düşürüldü askerlik ve tabii hemen peşi sıra bizler de haberlerini yaptık. Asker kaçaklarının, bakayaların bir anlamda peşine düştü devlet. Neticede bir açık oluştu. Bu açık astsubayların yükünü biraz arttırdı mı? Akla o da geliyor.
Biraz daha çok arttırdı. Şimdi bu tabanda bir alay komutanı gelip de tabandaki işi yapacak hali yok. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki asker sayısı düştü. Bunun karşılığı 70 bin. Peki %20 oranında bir azalmadır bu. 70 bin asker düştü. Silahta %20 oranında bir düşüş var mı? Araçta %20 oranında bir düşüş var mı? Yani sadece silahın ya da aracın mürettebatında eksiklik oldu. Şöyle düşünün, rakam vereyim. 20 tane tank, %20 azalttınız personelini. Mürettebatı azaldı. Peki tankta 20 tane azalma var mı? Yok. Yine nişancısı olacak, yine tank komutanı olacak, o tankı kullanan kişi olacak vesaire vesaire. Şimdi bu personeli bulamazsanız bu açığı nasıl kapatacaksınız? Size gelecek amirleriniz bu tankı çalıştır, bu tankın topunu ateş ettir, bu tankın mühimmatını bana temin et, bu tankın mühimmatı bittikten sonra bu işlemleri tamamla diyecek. Yani işte eksilme yok, tam tersine işte artış var. Personelde eksilme var. Kim etkilenecek bundan? Bu işi bir albay yapacak hali yok, bir general yapacak hali yok, bir binbaşı yapacak hali yok. Kim yapacak bu işi? Alttaki astsubaylar yapacak.
Ve de uzman çavuşlar da evet.
Yetmeyince ne olacak? Mobbing üstüne mobbing olacak yani. Uzman erbaşlarla ilgili de söylüyorum. 5 yılda uzman erbaşlardan 8 bin tane ayrılma var.
Uzman erbaş.
Şimdi profesyonel orduya geçelim dedik. İlker Başbuğ Paşa bunu çok büyük bir projeksiyon gibi ortaya attı. Şu kadar komando tugayımızdan başlayacağız falan filan. Bir tane tabur oluşturulamadı. Niye? Hiç kimse gelmiyor. Niye gelmiyor? Verdiğiniz bu parayı hiç kimse canlı ortaya koymuyor. Biz devam ediyoruz hala. Demek ki bizim işimize talip olan yok. O zaman idarenin oturup niye talip değil bu insanlar? Dışarıdaki insanlar niye gelmiyor? İçerideki insanlar niye durmuyor? Bunun analizini yapması lazım.
Ahmet Bey,
Yani Genelkurmay Başkanı'na çıkıp da benim bu orduda 15 aydan 12 aya inmesinin karşında geliştireceğimiz tedbir var lafı bomboş bir laftır.
evet. Galiba spot şu oldu. Hani profesyonel orduyu konuşuyor Türkiye. Askerlik süresi giderek kısaldıkça da zaten acaba Türkiye o beklenen profesyonel orduya geçiş aşamalarını mı hallediyor diye düşünüldü ama söylediğiniz çok önemli. Çok talep yok. İşte İlker Başbuğ eski Genelkurmay Başkanı'nın Talebinden sonra bir tugay mı dediniz?
Hiç talep yok.
Bir tabur daha doğrusu. Bir tabur bile oluşturulamadı.
5 Tugay'dı.
Bizim işimize talip olan yok cümlesi herhalde spot. Bunun da hani astsubayların, uzman erbaşların ve diğer subayların da belki sorunlarının göz önüne alınmasında bir başlık oluşturabileceğini görüyoruz herhalde. Bu işe talip olunması durumunda sorunlar halledilmiş olacak diyorsunuz.
Şimdi ekonomik olarak bir iyileştirme olsa çekilir bir tarafı olacak. Şimdi insanlar bakıyor, bizim işimize talip olacak insanlar bakıyor. Biz bir rakam koymuşuz ortaya. Diyoruz ki bakın astsubaylar zaten düşük maaş alıyorlar. Aldıkları düşük maaşın %50 ila 55'i oranında bir maaşla emekli oluyorlar. Yani yaşam standardı yarı yarıya düşüyor. Düzeltme var mı? Yok. Subayda %85 oranında maaş muhafaza edilerek emekli oluyor. Şimdi bu haliyle bile subay eğer isyan ediyorsa bize ne yapmak kalıyor? İki, şu hukuksuzluğun, ekonomik anlamdaki hukuksuzluğun, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki işleyiş ve adalet anlamındaki hukuksuzluğun ortadan kaldırılmaması halinde, bakın söylüyorum, rakamlar bağırıyor. Tekrar söylüyorum, rakamlar bağırıyor. Ben de söylüyorum. Yakında Genelkurmay Başkanı da istifa ederse kimse şaşmasın. Böyle bir sıkıntılı ordu haline gelmiş burası. Artık idare edilemez hale gelmiş, yönetilemez hale gelmiş. Bunun adını koyun. Tabandan itibaren bir rahatlatma başlatmak zorundasınız. Bu rahatlatma için biz elimizden gelen her türlü katkıyı vermeye çalışıyoruz. Aynı hassasiyeti idareden de bekliyoruz. Kamuoyunun karşısına çıkarak çok büyük orduyuz, biz her türlü şeyi aşarız. Bırakın bunları. Lafla bu işler olmuyor. Rakam öyle demiyor. 22 bin insan kaçmış gitmiş. Yerini neyle doldurdunuz? Ben yerine insan alırım. Bu bir rakamdır. Beni 30 senede yetiştirdin. 30 senedeki tecrübemi 30 tane adam alıp da bir senede tamamlayamazsın. Olaya profesyonel bakmak zorundayız. Siyasetin ikna olması gerekiyor. Genelkurmay'ın ikna olması lazım. Artık generallerin oturup masa başında bu işleri onunla kapatırız, bununla yaparız falan filanla yürütmesi mümkün değil. Bak söylüyorum tekrar, bu Kıbrıs'taki olay ciddi bir olay. Eğer bu Kıbrıs'taki olaya, bu dayak olayına Türk Silahlı Kuvvetleri hukuksal anlamda bir tavır geliştirmezse tabanın ciddi olarak bir tepkisi var. Ben bunu 75 milyon önünde söylüyorum. Başka yerlerde söylüyorum. Anlamıyorsanız buradan da söylüyorum. Ya tabana kulaklarınızı tıkıyorsunuz ya bu orduyu görmüyorsunuz. Körlerle sağırlar birbirini ağırlar hesabı bir araya geliyorsunuz. Bu işi çözmeye çalışıyorsunuz. Bizi dışarıda tutarak bizden rol mü kapıyor, bizden rol mü çalıyor acaba diye bir kaygıyla bu ordu üzerinde tasarruf hakkı kullanmaya çalışıyorsun. Bırakın bunları. Bu ordu bizim de ordumuz.
Bu ordu bizim de ordumuz. Bu hassasiyeti sizden daha fazla taşıyoruz. Tekrar söylüyorum, ya bunlarla ilgili gayri hukuki uygulamalarınızdan vazgeçersiniz. İnsanları evet bir şey olduğu zaman bu sistem beni adaletli olarak koruyor, muhafaza ediyor noktasına çekersiniz ya da bunun önünü arkasını alamazsınız.
Evet. Ahmet Bey, tabii dönem dönem şimdi siz bu rakamın içerisinde subayları da gördük. Siz total bir konuşma yapıyorsunuz geçmişe nazaran. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin genelinde bir artık toparlanma zamanı geldi diyorsunuz. Moral motivasyon anlamında da maddi anlamda da. Şimdi biz buraya tabii hiç subayları, sorunları olan subayları alamadık. Teamül gereği zaten davet etsek de gelmeyeceklerdi. Ama uzman erbaşları ve size zaman zaman konuk ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde onlara da sordum, size de soracağım. Yani eğer totalde konuşuyorsanız, eğer totalde bir Türk Silahlı Kuvvetleri gerçeği varsa, siz de sorunları tespitle artık uzmanlaştınız, öyle görünüyor yıllardır. Niye birlikte hareket etmiyorsunuz ve birlikte sorunlarınızı daha net bir şekilde dile getirme durumunda kalmıyorsunuz? Çünkü ben şunu görüyorum, sorunlar hemen hemen aynı.
Şimdi son dönemlerde ilginç bir şey daha yaşanıyor. Bakın ben rol kapma peşinde değilim. Amacım bu ordunun sağlam, sağlıklı, hukuki bir zemine oturması, adaletin tesis edilmesi. Adalet herkes için bir gün lazım olacak. Bugün Balyoz'dan, Ergenekon'dan yargılanan insanlar adaletsizlikten feryat ediyor. Etmesin. Bak orada 28. Tugay'da, Tümen'de, Kıbrıs'ta bir hadise var. Eğer sen adaletsizlikten şikayetçiysen önce gereğini yap. Ben yapıyordum, ben adildim de. Bakın önünüzde bir olay var. Hırpalıyorsunuz, hırpalıyorsunuz, adama şiddet uyguluyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Adam dayak yiyor. Adam mağdur. Şu anda idarenin yaptığı ne? Bir başka generali bu birliğe göndermek, adamla ilgili nereden ne çıkartırız demek. İşlem yaptın mı? Bana onu söyle. Ey Genelkurmay Başkanı, işlem yaptın. Sen bunu işlem yapmıyorsan şu andaki 600 bin kişilik ordu bunu duyuyor. Ağzınla istediğimiz kadar, istediğin kadar biz şöyleyiz, biz aileyiz, bilmem neyiz falan de. Bunlar sökmüyor. Çünkü sizin insanlar söyleminize de eyleminize bakıyor. Bak ben 2 senedir söylüyorum bunu. Kılınızı kıpırdatmıyorsunuz. 2 senedir söylüyorum. Bak insanlar ciddi tepki veriyor tabandan. Biz de bu konuyla ilgili 16 Kasım saat 10'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Dikmen Kapısı'nda bütün teşkilatlarımızın ve tabanımızın da katılımıyla bir basın bildirisi yapacağız. Ben adaletsizliğe genel vurgu yapıyorum. Bakın bugün subaylar dönüp bana düne kadar Ahmet Bey derken başkanım demeye başladı. Bu üslup değişikliği bile neyin adresi biliyor, neyin anlamı biliyor musunuz?
Ben ona buna talip değilim. Tekrar tekrar söylüyorum. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki komuta katına karşı duyulan güvensizliğin bir başka adresteki ifadesi olmaya başladı.
Evet. Bir eylem, daha doğrusu bir sesinizi duyurma adına daha önce de yaptığınızı sanıyorum. 16 Kasım'da da yine böyle bir eylemde bulunacaksınız. Basın toplantısı yapacaksınız. Onu söylediniz. Şunu merak ediyorum. Yani Genelkurmay nezdinde dönem dönem bunu dile getiriyorsunuz. Bunun çözüm adresi olarak orayı gösteriyorsunuz ama siyaseten de görüşmeleriniz var mı? Yani siyasetin bence özellikle şu dönemde sizin sorunlarınızı dile getirip çözmek adına daha etkin olduğunu düşünmüyor musunuz?
Şimdi bu eşgüdümlü bir şey. <clears throat> Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisine Genelkurmay Başkanı'nı girmek istemiyor. Özür dilerim. Siyaset çok girmek istemiyor. Çünkü alana girirse boğulacağını biliyor. Başbakanlıkla Milli Savunma Bakanlığı arasında 20 metre mesafe var. Türkiye Cumhuriyeti'nde kaç başbakan gitti de Milli Savunma Bakanlığı'nda bir briefing aldı? Veya orada sen Milli Savunma Bakanısın, seni muhatap alıyorum diye bir görüşme, konuşma yaptı. Nereye gidiyor? Bitişindeki Genelkurmay Başkanlığı'na gidiyor. Niye? Bu alanı bilmiyorlar. Bu alanın siyaseten olan bölümünü biliyorlar. Niye odaklanmış siyaset? General bölümüne odaklanmış. Bakın bu ordu generallerden oluşmuyor. Bu ordu generallerden oluşmuyor sadece. Bu ordunun omurgası astsubaylar. Profesyonellerin 4'te 3'ü astsubay. Şimdi bunu yok sayarak siyaset yapılamaz. Bu bir. İki, siyasetle Genelkurmay da geçmişte bir konuda anlaştı. 926 sayılı kanun taslağı hazırlansın dedi. 657'ye paralel olarak hazırlanması gereken 926 1,5 senedir çıkmıyor. Milli Savunma Bakanı açıkladı. Dedi ki Temmuz ayından önce bunun çıkmasını planlıyoruz. Ne oldu? Yine çıkartamadılar. Ya siz bir kanunu 1,5-2 senede çıkartamıyorsunuz. Buna yönelik bir çalışmayı yapıyorsunuz, alttan alıyorsunuz, üstten çıkartıyorsunuz, onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz, çıkartamıyorsunuz. Bu ordunun sorunlarını nasıl çözeceksiniz? Nasıl pratik davranacaksınız? Savaşta nasıl böyle bir pratizm geliştireceksiniz? Sizin planlama aşamanız bile 1,5-2 sene sürüyorsa eyvah ki eyvah. Alındı bu. Mayıs ayındaki çıkması gereken bu kanun alındı. Şimdi tekrar kuvvetlere gönderildi. Tekrar görüşülsün. Ne görüşmüş bu? Yani milattan önce 209 senesinde kurulan bir ordu hala ona görüş, buna görüş, ona görüş, buna görüş. Alınan görüşleri değerlendiriyor musun? Bunu Kanun taslağını aktarabiliyor musun? Bize bu lazım. Siyasete sen bunu götür. De ki bakın benim oluşturduğum taslak bu, yapı bu, bu olmazsa şöyle sıkıntılar yaşanır. Biz o zaman devreye yine girelim siyaseten.
Sizin taslağınız var mı Ahmet Bey?
Tıkandı.
Yani
Bizim taslağımız var, bunu paylaştık.
evet. Yani şu
Bizim taleplerimiz var.
diğer profesyonel ordularda hemen akla Amerika geliyor. Dünyanın en güçlü ordusu. Orada bir yapı var. Oradaki tabii kadro, ordu kadroları ne kadar mutlu, bunları incelemişsinizdir. Bir taslağınız var diyorsunuz ve bu taslak çözüm diyorsunuz. Yani kesin çözüm bu taslakta mı?
Bakın ben makro bir değerlendirmeyle gireyim. Dünyanın ordularının birçoğunun kendine has bir yapısı var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Genelkurmay Başkanlığı denilen bir makam var. Ordunun bu Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı olduğunu kabul ederiz. Ben söylüyorum, Genelkurmay Başkanı'nın bir tane askeri var, o da postası. Onun haricindeki bütün askerler kuvvet komutanlıklarında. Kuvvet komutanlıkları Türkiye'de çok güçlü. Şimdi Türkiye'nin en güçlü kuvvet komutanı Genelkurmay Başkanı yaparsanız daha radikal ve daha pratik çözümler getirebilirsiniz. Yukarı geldiğiniz zaman temsili bir makam olmaya başlar. 4 yıl görevde kalan bir Genelkurmay Başkanlığı daha çok temsili makamdır. Şimdi bu Kıbrıs'taki olay kimin sorumluluğunda? Kimin sorumluluğunda? Siz bir albayı bile bir general ceza veremiyor. Bir generalin bile yargılanması için Genelkurmay Başkanı'nın olur vermesi gereken bir noktadasınız. Şimdi bir Kara Kuvvetleri Komutanı bir generali yargılamaya kalksa nasıl yargılayacak? Sistemi yukarıdan aşağı doğru rentable hale getirmek lazım. Baş önerim söylüyorum. En kuvvetli kuvvetin şu andaki Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın Genelkurmay Başkanı, fiili Genelkurmay Başkanı olması lazım. Orta Doğu ülkelerinde bile bu böyle. Temsili Genelkurmay Başkanlığı'nın artık bir tarafa kalkması lazım. Hem kuvvet komutanı hem Genelkurmay Başkanı olması lazım. Ardından tedbir geliştirsin. Çünkü bütün kuvvetleri eşitlerseniz sahil güvenlikle kara kuvvetlerini aynı sıraya koyarsanız buradan çözüm çıkmıyor. 5 tane görüş oluyor. Kara kuvvetleri diyor ki en büyük kuvvet benim görüşüm olsun. Sahil güvenliğe niye sordunuz? Ya da deniliyor ki ya siz böyle diyorsunuz ama denizciler de böyle diyor. Ortada bir koordinasyon eksikliği var. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yukarıdan aşağı bir yapılanmasının olması gerekiyor. Biz Taslak Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'nun bizim taleplerimizi büyük oranda karşıladığını ancak üzerine eklenmesi, içerisine dahil edilmesi gereken şeyler olduğunu söylüyoruz. Bu olmazsa çok ciddi daha büyük sıkıntılarla bu ülkenin karşılaşacağını, bu ordunun karşılaşacağını söylüyoruz. Bunlara bazı şeyler ithal edilmesi gerektiğini söylüyoruz.
Evet.
Bunun da göz önüne alınması gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey. Az süremiz bitti.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bir an önce sizin söylediğiniz o Türk Silahlı Kuvvetleri başlığı altındaki sorunlar bir an önce halledilir. Hem astsubayların hem uzman erbaşların ve görüyoruz ki subayların da bir takım subayların da 709 rakamı az değil. Bunların rütbelerini de bilmiyoruz tabii. Belki önemli rütbelerdedirler. Bir an önce hallolmasını diliyoruz. Çok teşekkürler bir kez daha.
İyi yayınlar, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, haber turuyla devam ediyoruz. Sonra tekrar birlikteyiz.